Size nikah şahitliğimi yapan teyzemin beni nasıl dolandırdığını anlatıyorum. Terfi alan nişanlım daha fazla beklemek istemediğini söylediği için ani bir kararla evlilik hazırlıklarına başladık. Bu aşamada teyzem bize hep yardımcı oldu. Kuaförden tutun da salon planlamasına kadar çıkan tüm sorunları bizimle halletti. Düğün günü bana ve anneme siz eğlenin ben buradayım dedi. Düğün bitti, herkes evlerine dağıldı. Ertesi gün salonun kalan ödemesi için annemi aradım, altınları ve düğünde takılan paraları getirmesini istedim. Kızım takılar sende değil mi, ben almadım dedi. Dedim anne ben hiç ellemedim ki takı kesesini. Eşime sordum, teyzen annene vereceğini söyledi dedi. Sonradan anladık ki kuzenim tefeciden borç almış. Teyzem de o borcu ödeyebilmek için benim takıları çalmış. Anneme takıları bana verdiğini, eşime de anneme verdiğini söylemiş. Yaptığı ortaya çıkınca kuzenini öldüreceklerdi, ne yapayım dedi. Kredi çektik borçları kapatmak için, bir de hayvan gibi faiz ödedik. Teyzeme ulaşamıyoruz o günden beri. Bana kalsa suç duyurusunda buluşacağım ama annem ve eşim büyütmene gerek yok dedi. Akraba bağları yüzünden affediyorsunuz ya, affetmeyin Allah aşkına.